Yeni bir gün, yeni bir hafta, yeni bir ay. Evet, bugün bir Şubat iki bin yirmi bir. E, senenin en kısa ayı. Bu sene Şubat yirmi sekiz çekecek. Bildiğiniz gibi artık yıllarda yirmi dokuz çekiyor. üç sene yirmi sekiz, bir sene yirmi dokuz. Hani olur ya, Şubat başladı, bu sene yirmi sekiz mi çekiyor, yirmi dokuz mu çekiyor? Ben altmış yaşındayım, her sene bu muhabbet yapılırdı. O yüzden bu sene yirmi sekiz çekeceğini hatırlatalım. Başta birkaç tane olumsuz haberimiz var ama bugün gerçekten olumlu güzel haberlerimiz var. Diyor, hemen hemen başlıyoruz ara vermeden. İmamı sınır dışı ettiler. Nerede oldu bu? Belçika'da. Evet, Belçika'nın Genk şehri yakınlarında, Genk şehri yakınlarında bulunan Houtenhalle, Hechteren'de bulunan Yeşil Cami, yani e, Groene Moskee imamı sosyal medya hesabından bir paylaşım yapıyor. Yaptığı paylaşım eşcinselliğin hastalık olduğu, İslam tarafından yasaklandığı, bu şekilde bir mesaj paylaşıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından Türkiye'den Belçika'ya gönderilen imam geçen sene iki bin yirmi yılının Ekim ayında Belçika'da göçmen bürosuna oturma ve çalışma izninin yenilenmesi için başvuru yaptı. Fakat Belçika makamları, hani o paylaşımı vardı ya sosyal medyada, homofobik görüşleri nedeniyle imam hakkında soruşturma başlattı. Oturumunu uzatmadı. Belçika hükümetinin oturumunu, oturumunu uzatmadığı gibi ülkeyi terk etmesini isteyeceği belirtildi. Yani defol, sen böyle paylaşım yaptın diyor. Yani kimsenin cinsel tercihine karışmıyoruz. Ama eğer fikir özgürlüğü, herkes her şeyi paylaşıyorsa, imamın da böyle bir şey paylaşması kendini bağlıyorsa sorun yok. Ama arkasına kurumlar alıyorsa diyecek bir şey yok. Aslında çok yorum yapılır da biz haberi devam edelim. Flaman İç İdaresi ve Uyum Bakanı Bart Somers, Yeşil Cami'nin ruhsatını da iptal edilmesinin başladığını söyledi. Somers, lezbiyen, gay, biseksüel ve transseksüel e, toplumuna yönelik nefret ve ayrımcı mesajlar yaydığı gerekçesiyle Yeşil Cami'nin tanınırlığı, onu da kaybedecekmiş. Bu tanınırlığıyla ilgili karşı karşıya diyor. Yani bir nevi ruhsatını iptal ederiz demek istiyor. Dediğim gibi Avrupa hep özgürlüklerden, fikir, düşünce, cinsel tercih özgürlüklerinden bahseder. Din özgürlüğünden bahseder. Dediğim gibi herkesin cinsel tercihine biz saygı duyuyoruz. Fakat imam da olsa, sokaktaki vatandaş da olsa bazı insanların da düşüncelerine saygı duymak gerekir. Fakat bu imam başka niyeti varsa onu da bilmiyoruz diyor ve sıradaki habere geçiyoruz.
WhatsApp'ın mı var, derdin var. Evet, WhatsApp'ta virüs alarmı. Biliyorsunuz internet üzerinden bedava mesajlaşılıyor, telefonlaşılıyor, görüşülüyor falan. Geçtiğimiz günlerde de yine bu WhatsApp e, bayağı e, bizi meşgul etmişti. Niye? Çünkü bütün verilerinizi istediğim zaman kullanabilirim demişti. Sonra bir adım geri attı. WhatsApp'a e, o yazılımı indirenlerin milyonlarcası bir günde e, şirketi seksen dört milyar olan cirosunu seksen yetmiş beş milyara düşürdüler. Yani seni terk ediyoruz, bizim bilgilerimizi paylaşamazsın diye. Şimdi de WhatsApp'ta virüs alarmı var. Yeni keşfedilen ve kötü amaçlı bir yazılımın WhatsApp'tan bir reklam gibi ya da bir mesaj gibi görünerek yayıldığı, WhatsApp kontrolünü ele geçirdiği belirtildi. Yani siz WhatsApp'tan bir mesaj geldiğinde ya bu reklam bir bakayım neymiş ya da tanıdığım biri bir mesaj göndermiş, bir fotoğraf göndermiş, herhangi bir şey diye o mesaja tıklarsanız gitti. Bütün verileriniz, telefonundaki veriler her şeyi ele geçiriyormuş. Hatta sizin adınıza da sağa sola mesaj çekilebilir. Yeni WhatsApp virüsüyle ilgili bir açıklama yapan bir programı araştırmacısı, yani şirket kurucularından Lucas Stefanko, bu kötü amaçlı yazılım alınan herhangi bir WhatsApp mesajı bildirimini kontrol ediyor ve kurbanın telefonunda ne kadar bilgi varsa ele geçiriyor ve diğer listedeki, yani sizin arkadaş listenizde kim varsa onlara da mesaj gönderiyor, onları da kurbanı ediyor. O yüzden aman WhatsApp'tan gelen her mesajı, listenizde olmayan kişilerin yolladığı mesajları açmayın diyoruz. Bakalım sırada ne var? Hollanda biliyorsunuz sokağa çıkma yasağından sonra gösteriler başladı. Rotterdam'da on beş, Rotterdam başta olmak üzere Hollanda'nın on beş şehrinde yağmalar oldu. Yüzlerce kişi tutuklandı, gözaltına alındı. Tutuklamalar da başladı ama esnaf yine de korkuyor. Hollanda'da yağmaları önlemek için vitrinler tahta plakalarla ve beton bloklarla kapatılıyor. Çünkü ne olur ne olmaz daha hala sokağa çıkma yasakları devam ediyor. Amsterdam'da mağazalar sokağa çıkma e, yasağını protesto eden göstericilerden ne olur ne olmaz diye vitrinlerini tahta, plaka, beton, işte e, kontraplak gibi şeylerle kırılmayacak, taşla kırılmayacak e, malzemelerle kapatıyorlar. Hollanda yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında ve bugün e, biliyorsunuz bir ilk haftayı doldurdu, sekizinci günündeyiz. Şu anda e, pazartesi, geçtiğimiz pazartesi salı gündü, en son birkaç gösteri oldu. Fakat kara pazartesi en e, fenası, e, en şiddetlisi gösterilerin pazartesi gün Rotterdam'da olmuştu. Amsterdam'daki de bu kadar değil ama Amsterdam'daki birçok lüks mağaza, özellikle lüks mağazalar yağma riskine karşı beton bloklar ve tahta plakalarla yine de önlemini almayı sürdürüyor. Ne olur ne olmaz diyoruz ama bu konuyla ilgili de iyi bir gelişme var. Bu sokağa çıkma gösterilerle ilgili iyi bir gelişme var. Hemen bakıyoruz. Evet, zaten e, sevgili Fatih yönetmenim de yazdı oraya, görüyorsunuz. İyi gelişme, sayılar düştü, okullar açılıyor. Hollanda'da son yirmi dört saatteki vaka sayısı üç bin yedi yüz on dört oldu. Bu çok çok iyi gelişme. Bir ara on iki binlere çıkmıştı. Hayatını kaybedenlerin sayısı ise kırk olarak açıklandı. Geçtiğimiz gün e, itibarıyla söylüyoruz. Biz e, yayına girdiğimiz anda henüz bugünün verileri gelmemişti. Hastanelerde tedavi gören korona hastasının hastaların sayısı ise toplam iki bin iki yüz on dokuz kişi. Yoğun bakım ünitelerinde tedavi gören toplam hasta sayısı ise altı yüz kırk altı kişi olduğu açıklandı. Ve bununla beraber bir yıldır, geçen sene Mart ayında biliyorsunuz başlamıştı. Neredeyse bir yıl olacak, onuncu ayındayız koronavirüs belasıyla mücadelenin. Hayatını kaybedenlerin, Hollanda'da hayatını kaybedenlerin sayısı ise on dört bin sınırına yaklaştı. Hollanda hükümetinin salgın önleme yöntemi, e, salgını yönetme ekibi, önleme yöntemi nereden çıktıysa, e, salgın yönetim ekibi kararına göre sekiz Şubat'ta, işte sekiz Şubat'ta güzel haber bu, okulların tekrar eğitime başlayacağını açıkladı. Bu güzel haber, sokağa çıkma yasayla ilgili e, son dakika haberi gelirse o müjdeyi de sizlere duyuracağız. Fakat sekiz Şubat'ta okulların açılacak olması hem aileleri hem çocukları gerçekten sevindirdi. Bu haberi de burada güzel haber olarak duyuralım istedik. Bakalım sırada hangi güzel haberimiz var? Evet, bu haber de oldukça Avrupalı Türklerin canını e, sıkmıştı. Biliyorsunuz bir otomatik bilgi paylaşımı vardı. Yani bulunduğunuz ülkelerdeki e, yöneticiler veya e, vergi daireleri sizin geldiğiniz ülkedeki bütün bilgilerinize, bankadaki paranıza, gayrimenkullerinize istediği anda ulaşılabilecekti. Bununla ilgili programlar yaptık. Türkiye bir sene ertelemişti. Fakat e, dün e, hafta geçen hafta sonu bir bilgi düştü e, haber merkezlerine. Türkiye otomatik bilgi paylaşımını tüm ülkelere geçici olarak durdurdu. Daha önce elli altı ülkeyle yapılan bir anlaşma vardı. Fakat itirazlar Türk hükümetinin ve Avrupa'daki vatandaşların itirazıyla e, Hollanda başta olmak üzere Almanya, Belçika beş altı ülkeye iki bin yirmi bir yılında da vergi paylaşımını yapmayacağını duyurmuştu. Fakat bu yeni gelen haber elli altı ülkeye de e, otomatik bilgi paylaşımı yapmayacak. Türk vatandaşlarının, Türkiye dışında oturan Türk vatandaşlarının bilgilerini vermeyecek. Yurt dışında yaşayan Türklerin finansal hesap bilgilerinin yaşadıkları ülkelere verilmesi uygulaması ertelendi. Türkiye anlaşmalara imza atan ülkelere gönderdiği ortak bildiride pandemi nedeniyle bilgi paylaşımı yapılmayacağını iletti. Bildirimlerin kişilerin ikametinin bulunduğu ülkelere yapıldığını belirten Dışişleri Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran, Türklerin yoğun yaşadığı Almanya, İsviçre, Belçika, Hollanda, Fransa, Avusturya değil tüm ülkelere bilgi verilmesi, verilmeyeceğini belirtti. Bu da güzel haberlerden birisi. Daha önce sadece bu ülkelere, biraz önceki saydığım ülkelere bilgi verilmeyecek denmişti. Bunların dışındaki ülkelere de verilmeyecek. Dedim ya, önce biz nahoş haberlerden başladık, güzel haberlerle devam edelim. Yine güzel bir haber, Hollanda'da vergi mağdurları ailelerin tazminatları ödenmeye başlandı. Bu haber de biliyorsunuz Hollanda hükümetini düşüren bir haberdi. Hollanda Vergi Dairesi yükseklerden aldığı emirle yabancı kökenli insanların işte çocukları kreşe gidiyorsa onların paralarını vermedi, siz dolandırıcılık yapıyorsunuz diye e, kara listeye alındı. Yıllardır kan kusturmuştu on altı bin yirmi bin civarında bir aileye Hollanda Vergi Dairesi. Daha sonra bu skandal ortaya çıktı. Önce bakan, daha sonra hükümet, hükümeti devirdi bu olay. Biz de bir mağduru biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde buraya aldık. Neler yaşadığını sizlerle paylaştık. Ee, o hanım anlattı neler yaşadığını, nasıl mücadele ettiğini yıllardır. Evet ve o zaman denmişti daha önce de mağdurlara hükümet otuz bin, yani aile başına otuz bin euro tazminat ödeyecek. Geriye dönük kayıpları nasıl olacak onu bilmiyoruz ama Hollanda'da bu vergi mağduru ailelerin e, tazminatları, otuzar bin liralık tazminatları ödenmeye başlandı. Hollanda hükümetinin istifasına neden olan çocuk bakım ödeneğinde mağdur olan göçmen kökenli ailelerin tazminatları baş, ödenmeye başlandı. Hükümet dört yüz yetmiş aileden oluşan ilk grubun tazminatlarını geçtiğimiz hafta itibariyle hesaplarına gönderdi. Bugüne kadar yaklaşık on altı bin ailenin hak talebi için kayıt yaptırdığı da ayrı bir gerçek gelen haberler arasında. Yani on altı bin aile de diyor ki bizi de vergi dairesi mağdur etti, biz de mağduruz, biz de bu tazminatlardan hakkımızı alacağız diyorlar. <clears throat> Hollanda medyasında sık sık yer alan haberlere göre kara liste olarak bilinen ve göçmen kökenli ailelerin fişlendiği, ayrımcılığa uğradığı listenin yüz binlerce insandan oluştuğu belirtiliyor.
Hükümet mağdur ailelere otuz bin euro tazminat ödenmesini kararlaştırmış. on beş Şubat'tan önce başvuran ailelere bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihine kadar ödemelerin yapılacağını sözü vermişti. Evet, böylece demin de belirttiğimiz gibi ilk ödemeler dört yüz yetmiş aileye yapıldı. Biz de bir nebze de olsa bu mağdur aileler artık yıllar sonra rahat bir nefes alabilecekler diyor, diyor ve sıradaki haberimize geçiyoruz. Evet, sıradaki haberimiz gerçekten bizi onurlandıran, gururlandıran bir haber oldu. Yeni turizm elçisi Turgut Torunoğulları. Evet, Hollanda'daki iş adamlarından tencere, turizm, inşaat sektörüne hem Hollanda'da hem Türkiye'de yatırımlar yapan Turgut Torunoğulları yeni turizm elçisi oldu. Ve ilk mesajında e, sektöre moral verdi. Biliyorsunuz iki bin yirmi yılı koronavirüs dolayısıyla bütün sektörleri etkilemiş. En başta da turizm sektörünü e, ne diyelim felç etmişti. Yeni turizm elçisi olan e, Turgut Torunoğulları ilk mesajında gerçekten insanların, e, turizm sektöründekilerin yüreğine su serpti. Haberi okuyalım. Türkiye ve Hollanda başta olmak üzere Avrupa'nın sayılı iş adamlarından olan Turgut Torunoğulları Turizm ve Tanıtma Forumu TUTAP tarafından Türkiye'nin kültür ve turizm elçisi olarak <clears throat> lanse edildi ve ödülü verildi. Ve ilk verdiği mesajda şöyle dedi Turgut Torunoğulları ve ödülü veren kurum. Hem Türkiye'nin tanıtımına katkı sağlaması hem de ana vatanına yaptığı yatırımlardan dolayı bu ödüle layık görüldü ve elçi seçildi diyen TUTAP Yönetim Kurulu Başkanı Fikret Yıldız açıklamasını şöyle sürdürdü. Evet, TUTAP Yönetim Kurulu Başkanı'nın ilk açıklaması şöyle. Ülkemizin tanıtımı adına göstermiş olduğunuz ilgi ve duyarlılık Türkiye'mize olan sevdamızın bir neticesidir. Bu sorumluluk kendi ülkemizin tarihi, kültürel ve doğal zenginliklerini tanıma ve tanıtma adına misyon üstlenmeyi, misyon üstlenmeyi de gerektirir. Bu çerçevede Türkiye'nin kültür ve turizm elçisi olmayı kabul ettiğiniz için teşekkür ederim dedi başkan. Torunoğulları ise bu ödülü aldıktan sonra, turizm elçisi olduktan sonra ilk açıklamasında şöyle dedi. Fakat bakalım Turgut Torunoğulları bu zamana kadar kısaca neler yapmış. sekiz yıl boyunca Dış Ekonomik İlişkiler Konseyi, D E İK, Avrupa Komite Başkanlığı ve ayrıca kendi işinin yanı sıra Hollanda Türk İş Adamları Derneği olan HOTİAD Başkanlığı'nı yürüttü. Torunoğulları geride bıraktığımız iki bin yirmi senesinin turizm sektörü açısından kötü bir yıl olduğunu belirterek iki bin yirmi bir yılı hepimiz için önemli bir umut yılı olacak. Otellerimizde hazırlıklarımız sürüyor. Temizlik, hijyen kuralları ve, ve uygulamalarımızla yeni sezonu bekliyoruz dedi.
Evet, inşallah e, bu sektörde de e, ne diyelim yirmi bin, yirmi milyon insan ekmek yiyor. Bu sezon açılır ve e, korona geride kalır. yirmi milyon insan tekrar tenceresini kaynatmaya başlar diyor ve sıradaki son dakika haberimize geçiyoruz. Evet, bu haberi okurken, bir önceki haberi okurken hemen yönetmenin bildirdiği on Şubat'ta sokağa çıkma yasağı kaldırılması hedefleniyor diyor. Biliyorsunuz Hollanda'da on Şubat'a kadar akşamları, dokuz Şubat'a kadar akşam saat yirmi bir otuzdan yirmi birden sabah sıfır dört otuza kadar sokağa çıkma yasağı vardı. Koronavirüsü yayılmasını önlemek için. İşte zaten uygulanır uygulanmaz da Hollanda'nın çeşitli şehirlerinde ilk üç dört gün protestolar başladı, yağmalar oldu. Şimdi Lahey'e, Den Haag'a yakın kaynaklardan alınan haberlere göre ve medyaya sızan haberlere göre hükümet on Şubat'ta sokağa çıkma yasağını kaldırmayı hedefliyormuş. Negatif veya pek iç açıcı, iç açıcı olmayan haberlerle başladık, güzel haberlerle devam ettik ve güzel bir haberlerle bugünkü Hollanda gündemini sonlandırıyoruz. Efendim, Perşembeye kadar yarınlarınızdan umut, evinizden huzur ve neşe, bedeninizden sağlık ve sıhhat, ekranlarınızdan, cep telefonlarınızdan Life yirmi dört eksik olmasın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.